Değerli kardeşlerim, sözleşmeli erler operasyona çıkar mı ve hangi görevlerde yer alır diye sorular sormuşlar. Sözleşmeli er kardeşlerimiz dağlık alanlarda komando olan kardeşlerimiz de Suriye bölgelerde, Kuzey Irak bölgelerinde, hudut bölgelerinde, Doğu Batı sınırlarında görev yapmakta. Vatanımızı, milletimizi korumak için bugün nefes alıyorsak ve gerçekten rahat bir şekilde uyuyorsak ve namusumuz güvendeyse bunlar gerçekten sizler sayesinde oluyor değerli kardeşlerim. Kardeşlerimizin vatani görevini, şehadet şerbetini içmesiyle ülkemizi bu şekilde korumuş oluyorlar. Sözleşmeli er kardeşlerimiz batı bölgelerinde, doğu bölgelerinde, hudut bölgelerinde, Kuzey Irak bölgelerinde, Suriye bölgelerinde bu gibi bölgelerde çatışabiliyor, operasyonlara çıkabiliyor, özel görevlere çıkabiliyor arkadaşlar. Uzman çavuşlar, astsubaylar, subaylar nasıl gidiyorsa sizler de o kardeşlerimiz gibi gidiyorsunuz, görev yerlerine dahil oluyorsunuz. Sözleşmeli er kardeşlerimiz her zaman savaşa hazırlanmak için özel olarak yetiştirilirler. Amfibi komandolar, kara kuvvetlerinde komando olan kardeşlerimiz, hava kuvvetlerinde ihtiyaç halindeki her kardeşimiz farklı yetiştirilir. Ama Türkiye'deki en büyük ordularımız öncelikle sözleşmelilikten, uzman çavuşluktan, subaylıktan, astsubaylıktan devam ediyor arkadaşlar. Sözleşmeli er kardeşlerimiz de vatanımızı, milletimizi korumak için her daim özel görevlere, özel operasyonlara da çıkmak için çaba sarf ediyor. Özel olarak yetiştiriliyor.